Videoya geçmeden önce bağımsız haberin adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Silahlı saldırı sonucu vurulan eski Japonya Başbakanı Abe Shinzo, hayatını kaybetti. Son dakika haberi. Japonya'nın eski Başbakanı Abe Shinzo, Nara kentinde katıldığı etkinlikte silahlı saldırıya uğradı. Hastaneye kaldırılan altmış yedi yaşındaki Abe, hayatını kaybetti. Abe'nin kaldırıldığı hastanedeki doktor yaptığı açıklamada, hastaneye getirildiğinde çok kanaması vardı, maalesef onu kurtaramadık, dedi. Saldırganın ise gözaltına alındığı belirtildi. Japonya Başbakanı Fumio Kishida, Abe'nin durumunun ağır olduğunu söyleyerek, tüm kalbimle yaşaması için dua ediyorum, demişti. N H K haberine göre, gözaltına alınan zanlı, Japonya'nın eski başbakanından memnun olmadığını ve onu öldürmeye çalıştığını söyledi. Silahın el yapımı olduğu aktarılan bilgiler arasında. Türkiye ve dünyadan daha fazla haber için EMÇO YouTube kanalına abone olun.